Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda artık bugün denilebilir oynanacak olan otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihli Salı günü futbol tahminleriyle karşınızda olacağız. Gördüğünüz gibi artık Almanya'dayız. Kısa bir e, turumuz vardı. Bulgaristan'daydık. Değişik videolarla size Tuna Nehri'nden daha önceki videolarda göstermeye denedim. E, ve tabii ki orada Nibo belgeseli de çekme imkanımız oldu. Onu da çekmeye çalıştık birkaç videola beraber. Oynatma, kanalın oynatma listesine girip oradan sıralama olarak Nibo belgeselini izleyebilirsiniz. Arada bir Sunny Beach bölümü de var. Ee, oradan izleyebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz ve iyi bir şekilde etkinlik sağlarsınız. Tabii ki orada oynatma listesinde koyduğumuz e, Frankfurt belgeseli de var. Bundan önce yaptığımız, onu da isterseniz izleyebilirsiniz. Oradan da net bilgilerle iyi bir şekilde görünüm alırsınız arkadaşlar. Öncelikle bu önerilerle başlıyorum. Tabii ki e, bu yaz dönemi her zaman öyle oluyor. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Beğeni atsınlar, yorum yazsınlar. Son dönemlerde tabii ki fazla video çekemiyoruz. Ee, sezon biraz yeni başlıyor. Futbol videolarıyla karşınızdayız. Yakında basketbol da başlayacak. Ama dediğim gibi bu da futbol videosu olacak. Bu yıl futbol videosu çok daha fazla olacak geçen yıllara oranla. Sezon üç bölüm on üç diye bu videoyu çekiyoruz. Hafta sonu yolculuk yaptığımız için video çek- çekemedik, kusura bakmayın. Bir önceki çektiğimiz videoda, Perşembe videosunda yine iyi bir başarı sağladık. Kazanan arkadaşları öncelikle tebrik etmek istiyorum. Umarım yine kazanırsınız. Umarım yine kazandırırız. Yine böyle başarıyla devam ederiz. Ama tabii ki futbol videolarına da biraz daha fazla ilgili, ilgi gösterirseniz, beğeni atarsanız seviniriz arkadaşlar. Öyle bir başlangıçla başlıyoruz. Bu video fazla sürmesin diye çalışacağım. Yine kısa bir video olması için çalışacağım. Ama tabii ki elimizden geldiği kadar maçları konuşarak anlatmaya çalışacağız. Biraz daha rahat durumda olduğumuz için, kendi evimizde artık Almanya'da olduğumuz için.
Bugünkü maçlarla beraber artık Salı otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihli e, maç tahminleriyle karşınızdayız. Size yedi maç tahminini vereceğim ve iki tane yine kupon tahmini vereceğim. Kupon önerisinde bulunacağım. Tabii ki isteyenler kullanır, isteyenler oynar, isteyenler aralarından maç seçer arkadaşlar. Dediğim gibi karar sizindir. Her zaman son karar sizindir. Biz tahminlerimizi sunuyoruz. Siz kazanmak istiyorsanız doğru seçenekleri seçip kazanabilirsiniz ve seri haline getirip iyi yerlere gelebilirsiniz. Başlıyoruz Premier Lig'le arkadaşlar. İlk maçımız Southampton Chelsea maçı. Premier Lig maçı. Bu maç tabii ki Southampton'da oynanacağı için Chelsea için biraz zor geçecek. Ama Chelsea tabii ki çok daha iyi takım kurdu bu yıl. Lukaku gitti, başkaları geldi. Şimdi son olarak Werner de gitti. İyi bir şekilde yine takım kurdular. İyi bir şekilde oynuyorlar. Yeni transferler de bekleniyor. Chelsea'nin sistemi iyi bir şekilde devam ediyor. Burada Chelsea kazanır diyorum bir elli beş orandan. bir sıfırda olsa, farklı olmasa da, bir farkla da olsa Chelsea bir şekilde bu maçı kazanacaktır. Ve e, galibiyet serisine tekrardan başlamak isteyecektir. Tabii ki Southampton güçlü bir takım ama Chelsea'nin karşısında duracak pek gücü olmaz diye düşünüyorum. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç Leeds United Everton maçı. Bu tam bir baktığım zaman tam bir beraberlik maçı olduğunu gördüm, hissettim. Eğer siz de o hisse kapılmışsanız, o hisse kafanızda varsa burada beraberlik alabilirsiniz. üç kırk gibi güzel orandan burada size beraberlik öneriyorum. Leeds United kendi evinde güçlü oynuyor, kazanabilir ama karşılarındaki takım da güçsüz bir takım değil. Premier Lig'in orta seviye takımlarından biri. Birkaç yıl öncesine kadar daha üst seviyeleri arayan bir takım. O yüzden Leeds'in kazanması biraz zor olacak. Burada tam bir beraberlik maçı görüyorum. üç kırk orandan isteyen kullanabilir. Geliyoruz ondan sonra üçüncü maçta Serie A. Sassuolo Milan maçı. Sassuolo genelde ofansif bir takım, ofansif oynayan bir takım. Milan'da son yılda şampiyon olduğu zaman e, iyi bir şekilde bir ritmi yakaladı. Son maçlarda da bu ritmi az çok görüyoruz. Tabii ki bu yılda şampiyonluk hedefleyecekler, zor olsa da, ama bu maçı da kazanmaya çalışacaklar. Ama Sassuolo kendi evinde hem atraktif futboluyla beraber hem ofansif futboluyla beraber genelde orta seviyelerde bir takım olmasına rağmen Serie A'da e, gollü maçlar çıkartıyor. E, burada rahat olarak e, size söyleyebileceğimiz şey, sağlam olarak alabileceğiniz iki buçuk gol üstü.
Tarafa gitmeden Milan mı kazanır, Sassuolo mu kazanır, gollü beraberlik mi olur? iki buçuk gol üstü burada gelir. bir elli orandan rahatlıkla iki buçuk gol üstünü ara-, alabilirsiniz ve rahat seyir zevki olan bir maç seyredebilirsiniz. Geliyoruz bir diğer maça, Serie A'dan Roma Monza maçı. Roma iyi bir giriş yaptı. Mourinho'nun takımı son olarak Juventus'a da direnmeyi başardılar, berabere bitirdiler ve bu yıl hedeflerinin şampiyonluk olmasa da Şampiyonlar Ligi olduğunu net göstermiş oldular. Ve bu yıl ona savaşacaklar ve büyük bir ihtimalle ona da ulaşacaklar. Mourinho iyi bir takım kurdu. Genç ve orta yaş karışımı iyi bir takım kurdu. Ve bu maçta kendi evlerinde rahatlıkla kazanacaklar. İsteyen burada Monza karşısında Roma'nın handikaplı galibiyetini de alabilir. Daha sağlam oynamak isteyen bir yirmi orandan direkt Roma'nın galibiyetini alabilir. Handikaplı da olabilir ama Roma'nın direkt galibiyeti kesin gibi gözüküyor. bir yirmi orandan sağlam kuponlar için kullanabilirsiniz. Geliyoruz beşinci maça. beşinci maç yine İtalya Serie A'da, burada fazla değinmeyeceğim. Inter Cremonese maçı. Inter peki başlayamadı. Şampiyonluk hedefi olan takım Lukaku'nun geri dönüşüyle Lautaro Martinez'le ikili oluşturdular. Çalhanoğlu falan filan takımı saymaya gerekmez. Tabii ki Inter en büyük favori bu yılda şampiyonluk için. Şimdi burada e, iyi, iyi giriş yapmadıkları için burada coşacaklardır ve farklı bir galibiyet elde edeceklerdir. Yeni takılan Cremonese takımı karşısında. Burada rahatlıkla bir handikaplı alabilirsiniz. bir otuz orandan isteyen iki handikaplı da alıp oran yükseltebilir. Ama kesin olarak bir handikaplı alabilirsiniz. Burada en az bir üç sıfırlık üç farklı bir net skor görüyorum. Inter en az bir üç farklı kazanacak gibi gözüküyor burada. Garanti almak isteyen bir handikaplı, yani en az iki farklı alıp bir otuz orandan alabilir. Ve geliyoruz bir diğer maça. Yine farklı bitecek bir maç. Benfica Ferreira maçı Portekiz Ligi'nden. Benfica e, sildi süpürdü Dinamo Kiev'i, Şampiyonlar Ligi'ne katılma şansı elde etti. Şimdi rahatlamış durumdalar. Artık Portekiz Ligi'nde tek bir hedefleri var. Tabii ki şampiyonluk. Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar gidebilirlerse artık katılmayı başardılar. Ve tabii ki Portekiz'de şampiyonluğu almak için bu tür takımlara, Ferreira gibi takımlara kazanmak gerekiyor. Farklı bir şekilde kazanıp gücünü göstermek gerekiyor. Onlar da net bir skorla en az iki farklı ya da üç farklı kazanacaklardır. Burada da bir handikapla en azından iki farklı galibiyetini Benfica'nın alabilirsiniz. bir otuz orandan. İsteyen daha yüksek handikaplar da alabilir. Burada Benfica coşup bir beş altı sıfırlıkta beş altı farklı da yenme durumu var.
Ve geliyoruz yedinci maça. Son olarak enteresan bir maç vereceğim size. Mioveni U T A Arad, Romanya takımları, Romanya Ligi'nden. Mioveni ve Arad takımı. Arad sınırda bulunan bir bir kasaba ama güçlü takım oluşturdular. Tabii ki Avrupa hedefleri var ufak tefek de olsa. Mioveni ise düşmemeye oynayan bir takım ama kendi evinde oynayacaklar. Burada tam bir beraberlik maçı. Ya sıfır sıfırlık ya bir birlik bir beraberlik gelecek olan maç. Burada rahatlıkla yüksek orandan iki yetmiş gibi orandan size beraberlik öneriyorum. Romanya Ligi'nden Mioveni Arad maçında beraberlik çıkar. Bu yedinci maçımızdır. Bugünkü tahminlerimizdeki yedi maç oluşuyor. Ve şimdi size iki tane kupon aralarından seçip kullanmanız için önereceğim kupon olarak. Biri sağlam kupon olacak. Diğeri de yüksek orandan kupon olacak. Artık standart olarak yaptığımız öneriler gibi. Önce sağlam kuponu veriyoruz. İlk maçımız Roma Monza maçı. Roma kazanır bir yirmi orandan. İkinci maç Inter Cremonese maçı. En az bir handikaplı bir otuz orandan Inter kazanır. Ve üçüncü maç Benfica Ferreira maçı. En az bir handikaplı bir otuz orandan Benfica kazanır. İsteyen daha yüksek handikaplara da girebilir. İsteyen Roma'nın da handikapına girebilir. Oran yükseltmek isteyen. Ama sağlam olarak bu maçları veriyorum. Yaklaşık iki yirmi oran oluşturuyorsunuz. Sağlam olarak bu maçları oynarsanız ve iyi bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz. Bir diğer kuponumuz da Leeds United Everton beraberlik üç kırk oran ve Mioveni Arad beraberlik iki yetmiş oran. Bu iki beraberlik maçını da kombine ettiğiniz zaman rahatlıkla dokuz orana ulaşırsınız ve iyi bir şekilde yüksek orandan dokuz oran gibi yüksek orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyleydi. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar. Dediğim gibi oynatma listelerine girip diğer yaptığımız diğer türlerde, belgesel türlerinde, tanıtım türlerinde videolarda izleyebilirsiniz. Abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Beğeni atın, yorumla yazın. Sorunur, sorularınız varsa sorun, cevaplamaya çalışacağız. Herkese bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.